Sivetimi çektim, kahvemi yudumluyorum ve bugün size birazcık tembellikten bahsedeceğim. Tembellik hakkımızdan bahsedeceğim. Herkese selam, ben Buket. Ee, ay, kitabımı düşürdüm. Kitap demişken bugün Tembellik Hakkı adlı bir kitaptan bahsedeceğim size. Başlamadan önce şöyle söyleyeyim. Tabii ki tembellik hakkı derken yatıp yuvarlanalım, hiçbir şey yapmayalım, full aylaklık takılalım falan gibi bir şey değil anlatmak istediğim şey. Daha çok bugünün dünyasına eleştirel bir bakış kazandırmakla ilgili çalışma ahlakından, <laughs> burjuva ya da kapitalist ahlaktan falan bahsedeceğim. Oralara doğru birazcık eleştiriler falan olacak bu videoda. Hazırsanız başlayalım. Marksist bir referansla kapitalizm eleştirisi olarak yazılıyor aslında. E, temel eleştiri noktası çalışma, daha doğrusu aşırı çalışma ahlakının eleştirilmesiyle alakalı olarak e, tembelliğe hakkımız olduğundan falan bahsediyor. Bununla ilgili ben birçok noktada aslında farklı eleştirilerden bahsedeceğim. Başta şunu belirteyim. Az önce de söylediğim gibi çalışmanın tamamen yanlış olduğu, hiç kimse çalışmasın, full aylaklık, işte yatalım yuvarlanalım, full tembel takılalım gibi bir iddia değil kesinlikle. Daha çok çalışmanın fazlalığını, çalışma saatlerinin ve emeğe karşı kazancın az olmasıyla ilgili bir kapitalist ahlak, daha doğrusu burjuva ahlakı eleştirisi diyebiliriz. Marksist bir söylem olacak bu. Kapitalist ahlakın geliştirdiği köleliğe övgüyü eleştiriyor aslında. Köleliğe övgüden de kastımız biraz şu: proletarya ve burjuva kavramlarını birazcık gündeme almamız gerekiyor. Bu noktada yazar iki tarafa da eleştiri götürüyor. Çünkü proleterlerin e, direnişe geçememesi ve dayanışma kuramaması ile ilgili de onlara karşı çok büyük bir eleştiri var. Proleter sınıfa karşı şunu söylüyor. Çalışmayı o kadar büyük bir aşkla ve tutkuyla yürütmeye başladınız ki gerçeği göremiyorsunuz ve haklarınızı talep edemiyorsunuz gibi bir eleştiri noktası var. Tanrılar ve tanrıçaların aylaklığı övmesinden bahseden birkaç örnek var. Aylaklığı övmek derken aslında şunu kastediyor. İnsan çalışmadığı ve üretmediği zaman kendine ve eşine, dostuna, ailesine zaman ayırır diyor. Bu bizim kendiliğimizle ilgili bilincimizin artması gereken bir nokta. Çünkü burada aslında bir diyalog gelişiyor. Bu diyaloğun gelişmesi de kamusal alandaki bizim sürekliliğimizi, politik ortamdaki o varlığımızı aslında gündeme getiren bir şey. Yani aslında aylaklık dediği şey doğaya, doğanın güzelliklerine ve Tanrı'ya ya da Tanrı ve tanrıçalara ayrılabilecek olan boş vakitle alakalı olan aylaklığa övgüden söz ediyor. Boş vaktimiz olduğu zaman hem kendimize hem doğaya ve doğanın sunduğu güzelliklere hem eşimize, dostumuza, ailemize, Daha fazla vakit ayırabildiğimiz, daha fazla diyalog kurabildiğimiz ve insani koşulları çok daha yüzeyde sürdürebildiğimiz aslında bir durum söz konusu oluyor. O yüzden buraya doğru bir övgü var. Kapitalizmle beraber hayatımıza giren çalışma koşulları birazcık şiddetlendi. Kapitalist ahlakın köleleştirmeye başladığı işçi sınıfına bir ağır bir eleştiri var burada. Diyor ki bu insanlara göre boş vakit diye bir şey yok. Boş vaktin olmaması insan için gerçekten tehlikeli ve kaçınılmaz bir durum. Çünkü İnsan olarak en değerli şeyimiz aslında vakit. Yani zaman, zaman kavramı bizim için çok değerli. Hatta zamanı bu yüzden bölümlere ayırıyoruz. Zaman yönetimi gibi şeylerle uğraşıyoruz. Günde on iki saat çalışmanın şakşaklanacak bir tarafı yok ama siz proleter sınıf çalışma aşkını gündeme getiriyorsunuz. Günde on iki saat çalışmak demek günün yarısını çalışarak geçirmek demek. Günün yarısında çalıştığında kişinin kendine ayıracak bir zamanı olmuyor. Bu durumda sizin için en değerli olan şeyi, yani emeği, üretimi ve zamanı geri dönülemez biçimde teslim etmiş oluyorsunuz. Bu sermaye dinini ifşa etmektir. Tüketebileceğimizden fazlasını üretmeye başladığımız bir çağda yaşıyoruz maalesef ve bunun kaçınılmaz, geri dönülmez sonuçları var ne yazık ki. İklim krizi ve çevre problemlerini bunun içine koyabiliriz ya da nüfus patlaması da bir üretimdir aslında. Ve kaynakların yetersiz gelmeye başlaması da bizim için bence kaçınılmaz bir son olacak artık. Bu gibi şeyleri gündeme getirdiğimizde doğaya zarar veriyoruz, doğayı kirletiyoruz ve kendi doğamıza da zarar veriyoruz aslında ve bunu kendi elimizle, kendi isteğimizle yaptığımızı söylüyoruz. Burada bir çelişki var. Bunun üzerine biraz düşünmemiz gerektiğini aslında vurgulamak istiyorum. Eğer kitabı okursanız zaten ne kadar öfkeyle e, sövdüğünü ve aşağıladığını görürsünüz yazarın bu e, çalışmayı bir tutku haline getiren burjuva ahlakının ve kapitalist ahlakın köleleştirdiği işçi sınıfına karşı da yönelik olan eleştirilerini e, vahşilik ve yobazlık olarak değerlendiriyor bunları ki bence oldukça haklı. Ben Marksist e, bir çerçevede ilerlemiyorum normalde. Gayet kapitalist bir insan olduğumu düşünüyorum. Liberalizmin ve kapitalizmin vücut bulmuş hali bile olabilirim aslında ama tabii ki eleştirilmesi gereken noktaları var. on iki saatlik çalışma tutkuyla ve alkışlarla karşılandığı ama bireyin kendisinin ve çoluk çocuğunun dahi zamanını, enerjisini, yaşam enerjisini tüketen bir şey diyor. Çünkü yani şöyle düşünün en basitinden, anne babamız işte bütün gün çalışıyor çünkü eve ekmek getirmek zorunda. Ve o kadar yoruluyor ki eve geldiğinde zaten artık enerjisi bitmiş durumda. Yani yaşama dair bir hevesi yok, kalmamış durumda ve sizinle iletişim kuramıyor. Burada iletişimsizlik zaten bizim en büyük problemlerimizden biri oluyor.
Daha önceki videolarımda da mutlaka söylemişimdir. Söylediğimi hatırlıyorum. Ee, sevgisizlik bizim çağımızın gerçekten en büyük problemi. Bununla da bağlantılı olarak şöyle bir yansıması var. Kendimize ve eşimize, dostumuza, çevremize zaman ayıramadığımızda, o diyaloğu kuramadığımızda ve iletişim bir şekilde akmadığında, zaman ayırmama durumu gündeme geldiğinde biz aslında yabancılaşmaya başlıyoruz. Hem çevremize hem kendimize karşı bir yabancılaşma ve bu işin biraz tehlikeli tarafı. Marx'ın sürekli gündeme getirdiği en önemli kavramlardan biri yabancılaşmadır. İnsan sosyal bir varlıktır. İnsan etkileşim içinde olmalıdır ve diyalog kurulması gerekir. Eğer e, bu topluluğun sürekliliği ve devamlılığı içinde o huzur ortamını yaşayabilmemiz ve yeşertebilmemiz için diyebiliriz kısaca. E ne var ki çalışmanın bu kadar nesi kötü yani, hani çalışıyoruz, ekmeğimizin peşindeyiz, paramızı kazanıyoruz kardeşim, ne olmuş yani? Ama haklı aslında, yani çalışmak zorundayız. Evet, ama bunun adil olması taraftarı aslında yazarımız da, yani Marksist eleştirilerde genelde bundan söz eder. Adil olmasından kastımız biraz şu. Yani bu yüzyılın çalışma ve kazanma yüzyılı olduğunu söyleyip durdular. Bu modern devrimle beraber tırnak içinde. Ama bu yüzyıl çalışma ve kazanmadan ziyade açlık, sefalet ve yoksulluğun yüzyılı oldu. Yani dönüp bakın etrafınıza, gelir adaletsizliği denen bir gerçeklik var. Bu hepimizin etrafını sarmış durumda. Bu kapitalist ahlakla beraber köleleştirildiği sürece burjuva daha fazla kazanacak. Burjuva derken işte efendi köle üzerinden düşünebiliriz bunu. Yani sermayenin sahibi her zaman kazanır ama o işi yapan, asıl emeği gösteren, emeği veren ve üreten her zaman daha az kazanan tarafta oluyor. Bu kapitalizmin zaten en büyük ikilemlerinden biri. Bugün üzerinden baktığımızda da böyle it gibi çalışıyoruz ama elimizde hiçbir şey yok. <laughs> Yani bu zenginlere sövgü gibi bir video olmayacak kesinlikle ama arada çok büyük bir gelir adaletsizliği var ve bu bunu bugün toplumumuzda, bizim ülkemizde de özellikle çok e, iyi okuyabileceğimizi düşünüyorum ben. Hepinizin en azından farkında olduğu bir şeydir bu. Bu noktada şeyi de eleştirebiliriz. Çocuk işçiler, çocuk işçi demek bile zaten kulağa biraz ürkütücü geliyor. Yani çocuğun e, fiziksel ve zihinsel gelişimini tamamlayabilmesi için kendine ait bir zamanı olması gerekiyor. Çocuk haklarından bahsettiğimiz zaman ama e, bu düzen içerisinde, yani biz şu an gözümüzü kapatıp görmezden gelebiliyoruz ama iki bin yirmi bir yılındayız ama bugün hala bizim için tırnak içinde ücra köşelerde çocuk işçiler var. Yani bugün Türkiye'de de sokakta simit satan çocuk da aslında çocuk işçi statüsünde ve bu bizim ikiyüzlülüğümüzü gösteriyor aslında. Yani her yerde çığırtkanlıklar yapıyoruz, çocukların hakları vesaire vesaire gibi, işte onların e, mutluluğu, huzuru, işte aman şiddete uğramasınlar vesaire gibi göstermelik şeyler, söylemlerde bulunuyoruz ama Gerçekten baktığımızda çok büyük bir adaletsizlik durumu var yani. Bunun önüne geçmek de kesinlikle bizim elimizde. Çalışmayla ilgili devam edecek olursak şöyle de bir şey söylemek istiyorum. Şimdi bugün eski dönemle kıyasladığımız zaman bugün artık moderniteyle birlikte hayatımıza giren bir sanayileşme, makineleşme kavramı var. Böyle bir dönem söz konusu. Makineler, dolayısıyla teknoloji, yapay zekalar vesaire gibi çok fazla imkan var elimizin altında kullanabildiğimiz. Bununla ilgili kitapta şöyle bir örnek vermiş. Beni gerçekten etkilemişti. Üzerine düşünmeye başlamıştım. Diyor ki, su değirmeninin icadını müjdeyle karşıladılar çünkü makine özgürleşme getirecek sanıyorlardı. Ama daha fazla üretme tutkusu işleri tersine çevirdi diyor. Bu aslında insanın açgözlülüğü, doymaması ve daha fazla üreteyim ki daha fazla kazanayım tutkusu yüzünden kendi elimizle kendimize fayda sağlayacak, fırsat yaratacak bir şey üretiyoruz ama onun tuzağına düşüyoruz gibi bir eleştiri var burada. Bununla ilgili ben hep şey düşünüyorum mesela, çamaşır makinesinin icadı bence mükemmel bir olay. Hani öncesini düşün mesela, derede böyle tahtayla falan döverek böyle eliyle sıkarak falan yıkıyormuş kadınlar çamaşırları. İnsanlar bu şekilde yürütüyormuş. Bugünkü sisteme baktığında hani kurutma makinesi bile çıktı. Çamaşırı yıkıyorsun, ekstra kurutmak için herhangi bir çaba sarf etmiyorsun, çamaşır asmıyorsun. Yani ben hala asıyorum tabii. <laughs> O seviyeye henüz gelemedim ama hani böyle imkanlar var. Mantık aslında şu olmalı. Her yeni icat edilen teknolojik alet bize bir zaman kazandırmak üzere aslında yapılıyor. Mesela yani telefonlar var, artık mektuplaşmıyoruz. Gidip işte iki saat kalem alıyorsun, yazıyorsun, onu zarfa koyuyorsun, pulluyorsun, postaneye götürüyorsun. Günlerce onun işte e, iletilmesini bekliyorsun vesaire gibi bir şey yok. O bize inanılmaz zaman kazandıran bir şey. Çamaşır makinesine işte o işi yapmak için harcadığım zaman azaldı ama ben o zamanı başka bir şeyle doldurmaya başladım ve zamansızlıkla ilgili şikayetlerim hiçbir zaman bitmiyor. Burada çok büyük bir tutarsızlık var, çok büyük bir çelişki var aslında. Biraz eleştirmek istediği nokta bu yazarın. Su değirmeninin icadını müjdeyle karşıladılar diyor ama daha fazla üretmek için su değirmeniyle çalışmaya daha fazla zaman harcadılar gibi bir döngü. Makine insanoğlunun kurtarıcısı olacakken insanoğlu makinenin kölesi haline geldi. Makine çalışırken insana boş zaman ve özgürlük kazandıracaktı. Normalde beklenen, hesaplanan, hayali kurulan şey buydu ama gel gelelim ki biz insanlar her şeyi olduğu gibi bunu da mahvettik. Bu aslında erdemle ilişkili bir konu. Aristoteles'e göre boş vakit gerçekten önemli bir nokta. Çünkü yani ona göre zaten insan politik bir varlık. İnsan eşiyle, dostuyla, yani ailesiyle ve dostlarıyla bir arada bulunabilmeli ve onunla bir şekilde iletişim içinde kalabilmeli.
Bu hem politik varoluşu sürdürmenin temel koşulu hem erdem noktasında çok önemli bir yerde kalıyor. Bunun kaynağında sevgi var. O sevgiyi koruyabildiğimiz ve yeterli seviyede tutabildiğimiz sürece kamusal alandaki diyalogumuzu da koruyabileceğimizden bahsediyor. Bu kamusal alandaki diyaloğu koruyabilmek de zaten e, demokrasi içinde yaşayabilmekle alakalı bir konu. Yani biz bugün kamusal alanımız olmadığı ya da doğru düzgün diyalog kurmayı beceremediğimiz için, yani sevgisiz yetiştirildiğimiz ve sevgiyi bilmediğimiz için aslında, ya da birbirimize sevgiyi gösteremediğimiz ya da o boş vakit içinde birbirimizle ilgilenmediğimiz için bugün bu haldeyiz. Aslında insanlar zamanında boş konuşmamışlar. Biz anlamamışız gibi bir şey söyleyebiliriz sanırım. Bu aynı zamanda bir insan hakları konusu aslında. Çünkü çalışma ve grev hakkı ile ilgili yerlere giden boyutları da var bu durumun. Oralara da çok detaylı girmek istemiyorum ama böyle ön bilgi olabilir. Belki meraklısı varsa kapı açar buradan bir bakar diye düşündüm. Şimdilik benim söyleyeceklerim bunlar. Tembellik hakkı ile ilgili sizin görüşlerinizi ve düşüncelerinizi merak ediyorum açıkçası. O yüzden mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma abone olup videoları beğenirseniz çok sevinirim. Umarım tembellik hakkımızı verimli ve insani koşullarda değerlendirebileceğimiz zamanlara gireriz ve bunun için gerekli dayanışma örneklerini gösteririz deyip bu videoyu kapatmak istiyorum. Şimdilik benden bu kadar. Sevgiyle ve tembellikle kalın arkadaşlar. Hoşça kalın.